Kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Scary Teacher oynayacağız. Kariyer moda geçiyoruz hemen. Chapter 1 diyoruz. Ve bu bölümü bitirmiştik. Hatta Miss T kel yapmıştık. Arkadaşlar, izlemeyenler varsa izlesinler. Şimdi bu 3 bölümü oynayacağız arkadaşlar. İlk önce Miss T'nin şezlongunun ayağını keseceğiz. Miss T de ona oturunca pom. Çok kötü olacak arkadaşlar. Hemen başlayalım. Hadi. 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 Arkadaşlar. Skip diyoruz hemen başlamak için. Evet. Anahtarımız almaya gerek yok arkadaşlar. Zaten Miss T'nin şezlongu dışarıda olduğu için. Aslında herkesin şezlongu dışarıdadır. Havuzlarının kenarlarındadır. Miss T'nin de öyle zaten. Her şezlong öyledir. Zaten şezlonglar bunun içindir. Şimdi Miss T içeriye girmesi lazım Miss T'nin. Nereye gidiyor? Başka bir yere gidiyor. Ha, başka bir yere gitmiyormuş ben de. Geriye dönüyor. Hemen şuradan kaçalım arkadaşlar. Ya şuradan gidelim işte ya. Bir de şuradan dönelim arkadaşlar. Şöyle dönelim. Tam geri mi gidiyor zaten? Geri gidiyor zaten. Evet, geri gidiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Hemen ayağı keselim ve kaçalım. Bazıları arkadaşlar, bazı kişiler şezlongu, Misty'nin şezlongunu bulamıyor. Acaba hangi şezlong, hangi şezlong, çok karıştırıyorlar. Ama arkadaşlar bilinmeyecek bir şey yok. Yanında sehpası, üstünde sehpanın üstünde içeceği olan bir şezlong, Misty'nin şezlongu arkadaşlar. Evet, kapattık. Hadi hoşçakal Misty. Sana iyi eğlenceler şezlongunda oturmanda. Bakalım nasıl oturabilecek acaba? Evet. Misty.
Oh, my head!
Next diyoruz ve Misty kötülüklere devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, başını gördünüz o oyunu. İnternet açık arkadaşlar, o yüzden. Ama arkadaşlar internet açık olmazsa da sanki böyle kötü gibi geliyor işte bana arkadaşlar. Neyse, devam ediyoruz hadi. Şimdi Misty'nin şöminesindeki ateşi bomba katacağız. Böyle bir şeyler falan olacak arkadaşlar. Bomba değil, benzin katacağız. Misty de onu yakmaya çalışırken bom patlayacak arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz şuraya. Hemen buradan neyimizi alıyorduk? Ha, benzin burada zaten. Şimdi de arkadaşlar çekicimizi alıp Misty'nin mutfağının arkasından sürahiyi de kapacağız. Arkadaşlar ben size önceden bu videoyu çekecektim ama olmadı. Ben de onda arkadaşlar kulübedeki benzinini görememişim. Gitmişim yukarıdaki benzini aramaya çalışıyorum. Nereye gidiyor? Donuyor arkadaşlar, çok donuyor ya.
Arkadaşlar kaçalım birazcık. Arkadaşlar sürahimizi aldık. Ve şimdi Misty'nin şöminesine doğru gidiyoruz. Ama Misty dışarı Misty çıkıyor mu? Çıkıyor arkadaşlar. Şimdi o zaman arkadaşlar Bodrum'dan gidelim. Evet, Bodrum'dan gidelim. Ama ilk önce kulübeden şöyle anahtarımızı almamız lazım. Bodrum daha yakın arkadaşlar. İlk önce kulübeden anahtarı alalım. Pardon, kulübeden demişim. Of. Şurada çekiç var mı? Yok. Tamam. Anahtarımızı alıyoruz. Dışarı mı çıkıyor? O zaten yukarıya gidiyormuş. Tamam o zaman arkadaşlar hemen yapalım. Bodrum'dan falan gerek yok o zaman. Biliyorsunuz arkadaşlar 23 Nisan'la geliyor. 23 Nisan'a özel bir video yapacağım size. Daha doğrusu klip gibi bir şey olacak. Nereye gidiyor? Of. En iyisi Bodrum'dan arkadaşlar ya. Çok şey yapıyorum, stres yapıyorum. Evet, mutfaktan da olmuyor zaten. Bodrum'dan yapalım. Nerede o? Yeniden yukarı çıkıyor. Tamam, çok iyi. Nereye gidiyor? Aşağı inmesin de yeniden. Şimdi arkadaşlar hemen Bodrum'umuza gidiyoruz.
That's strange. Why did the fire suddenly stop burning?
Evet, Misty bekleyeceğiz şimdi. Hadi bakalım Misty.
Evet arkadaşlar, Miss T şöminesinin yanına gidiyor. Biricik şöminesinin. Bakalım neler neler olacak. Uf. Her yeri yandı. Planımız çok iyi gitti. Hadi bakalım. Bu bölüm de çok kolay arkadaşlar. Arkadaşlar yemin ederim reklam yaparmışçasına bir şey oldu ya. Vallahi ya, anlamadım ben de gitti. Şimdi arkadaşlar bu bölüm de çok kolay. Misty'nin ilk önce mutfağından jölesini alacağız. Sonra banyosuna gidip neydi onun ismi? Saç şampuanını küvetinin içine koyacağız. Jölesi ve saç şampuanı. İlk önce şöyle gidelim. Arkadaşlar dönmesi çok zor ya oradan. Kırmızı anahtar. İlk önce Misty'nin şöyle orası mutfağının arka bahçesi, arka kapısından gireceğiz yine. Şu kapanı da buradan alalım ya. Ayı kapanı. Açalım. Ama yalnız çok güzel tutulmuyor mu ya? Çok iyi ya. Şeye koyalım. Atalım ya, ne olacak sanki. Crowbar'ımızı da alalım. Aldık crowbar'ı. İlk önce çekiçimizle giriyoruz mutfağa. O arkadaşlar bizim yukarıdan gireceğimiz yere girdi. Neyse biz hemen jölemizi alalım. Şurada galiba jöle. Evet burada. Arkadaşlar o aşağı inince ne yapmayı düşünüyorum biliyor musun? Mutfağdan yukarı çıkan yerle çıkmak istiyorum ya. Hadi bakalım Miss T. Bir şöyle çık. Öyle çıksın hadi. Hadi. Hadi aşağı in Miss T hadi. Bak ben buradayım ki. Aşağı iniyor. Vallahi billahi de aşağı iniyor.
Hah, orada. Şimdi eyvah, yeniden yukarıya çıkıyor. Çıkmıyor mu? Çıkıyor mu, çıkmıyor mu? Çıkmıyor, tamam arkadaşlar. O zaman işimizi halledelim. Hemen. Nerede ki o? Yukarıya mı çıkıyor? Ay arkadaşlar. Misty'den korkulur yeminle ya. Sonra bunu katıyoruz. Ve hemen kaçıyoruz arkadaşlar buralardan. Kaçalım artık buralardan. İstemiyorum. Ay. Kaçtık kaçtık. Uy, öldüm ya kaçarken. Hadi bakalım Misty, göreceksin sen. Ay mis gibi banyo yapayım de. Bu arada arkadaşlar diğerleriniz soranlarınız vardır. Neden senin enerjin bir türlü bitmiyor, böyle çok yorgun olmuyorsun diyenler vardır. Çünkü arkadaşlar benim yedekten enerjilerim var. Şöyle görüyorsunuz 6 yazıyor. 6 yazıyor çünkü yedekten 6 tane enerjim var. O yüzden arkadaşlar yani benim enerjim bitmiyor. 10 tane yedekten enerji almıştım ben. Hadi bakalım Misty. Bakın şimdi yeşil olacak arkadaşlar.
Oh, no. What is this green stuff?
Kıyafetleriyle giriyor ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Jello? I'm stuck! Help!
Jelo diyor ama ben anlamıyorum aslında söylediğinden bir şey. Ama bizim işimiz o değil. Jöle diyor ama neyse boş verin arkadaşlar. Bitirdik ya. Arkadaşlar şimdi Misty'ye kötülük yapmaya devam edeceğiz. Biliyorsunuz ki ona böyle attığımız şeyler vardı. Ondan yapacağız.
Oh, you are back again?
Evet. İlk önce bir çarkıfeleğimizi çevirelim. Evet arkadaşlar, çarkıfeleğimizi çevirdik. Ne çıkıyor? Bir tane pasta çıkıyor arkadaşlar. İyi midir? İyidir. Şimdi de arkadaşlar Misty'ye kötülüklere devam edelim. Evet arkadaşlar, Misty'ye kötülük yapacağız.
Oh, you are back again?
Hadi bakalım Misty. Bom. Aa, hemen bakın arkadaşlar, sınıfta olur ya hani kağıt buruştururum. Herkese atılır, biz de öğretmene atıyoruz. Yumurta. Yumurtasız olmaz değil mi Misty? Yüzüne bakın ya. Bir de sucuk ekleyin, sucuklu yumurta olur. <laughs> Şimdi o zaman bir de pasta arkadaşlar. Pastasız asla olmaz. Şunun yüzüne bak, hayalet gibi oldu ya. Hayalet hayalet, farkı yok.
Take a shot, nerd.
Elektroşok. Bum!
Şey gibi oyun havası olur ya bir tane, hatırlamıyorum da tam. İki kere de disco disco yapma bizim için. Hadi bakalım. Evet, şimdi bir kere daha. Neyse bitmiş. Başka hediyelerimiz yok arkadaşlar. O zaman arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Misty'ye çok güzel kötülükler yaptık. Misty de artık cezasını almadı hala aslında. Almadı, ona kötülüklere devam edeceğiz arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Oyunla kalın. Evde kalın. Hoşça kalın.